Sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyururlar diye düşünüyorum. İnşallah böyle bir adım da atarsınız.
İnşallah. Başkanım şu anda biraz önce de sordum. Şanlıurfa'mızın konut ihtiyacı ne kadar? Son günlerde çünkü Şanlıurfa'mızda inşaat sektörü altın çağını yaşıyor. Yani her yerde hızlı bir şekilde bir inşaat firmasının konutlar yaptığını görüyoruz.
Sayın Bayık, isterseniz bu sorunuza ben cevap vereyim.
Evet, buyurun.
Yok, biz şu anda altın çağımızı yaşamıyoruz. Şimdi şu anda
Ama her gün yeni yeni firmalar yeni yeni konutlar yapıyor.
inşaatların şu anda durma noktasına gelmiştir. Yani şu anda biz inşaatın böyle son 10 yılını biz değerlendirirsek, şimdi inşaat sektörü 2006 yılında %18'lik bir büyüme ile zirve yapmış.
Evet.
2007 yılında hız kesmiş. 2008 ve 2009 yılında durma noktasına gelmiş. 2010 yılında tekrar bir sıçrama yapmış. Şimdi inşaat sektörü zaman zaman böyle iniş çıkışlar yapar. <coughs> Şimdi bu da bakın ben size şöyle bir değerlendirme yapayım. Şimdi Urfa'da bugüne kadar yani inşaat sektörü hiçbir zaman yatırımcının yüzünü kara çıkartmamıştır. Yani nasıl ki altın her zaman yatırımcısının yüzünü güldürmüşse, inanın inşaat sektörü ben son 10 yılı değerlendirdiğimde hiçbir zaman yatırımcısının yüzünü kara çıkartmamış. Yalnız vatandaşlarımızdan ben şunu söylemek istiyorum. Eğer daire almak istiyorlarsa tam zamanı, yani daire şu anda uygun, gerçekten şu anda Karaköprü'de yani Urfa merkeze 300 milyara alabilecekleri bir daire rahatlıkla 250 milyara alabilirler. Yani şu anda gerçekten
Yani şu anda fiyatlar,
şu an fiyatlar uygun. Yani ama bu 2011 ve 2014 yılları arasında ben bu sektörün biraz daha rayına oturacağını ve daha belirleyici olacağını ben düşünüyorum.
evet. Efendim peki şu anda sizin ŞÜTEM olarak Şanlıurfa Emlakçılar Odası olarak yakındığınız konular neler? Biraz önce gerçi köşe başlarında kurulan emlakçılardan bahsettiniz. İşte bir başka farklı meslek grubunun işte o işi ek iş olarak yaptığını belirttiniz ama buyurun.
Şimdi sektör olarak bizim sorunlarımız çok. Ama ondan ötesi vatandaşların bize yansıttığı en büyük sorunlardan biri de kira olayı.
Evet.
Urfa'da kiranın pahalılığından, işte bulamamasından falan gibi sorunlardan bahsediliyor. Şimdi emlak sektöründe bir gayrimenkul, iyi bir gayrimenkul 15 yılda kendini amorti eden bir gayrimenkuldür. Şimdi başkanım söyledi, Urfa'da işte Karaköprü bölgesinde 200 bin liraya asgari işte oturulabilir, işte asansörlü, kombili bir daire satılabiliyor.
Evet.
Evet. Bu 200 bini 15 yıla böldüğümüzde Ne yapar? Ortalama aylık 2000-2500 lira bir gelir elde eder. Şimdi sizin diyelim cebinizde 200 bin lira paranız var. Bu daireyi alıyorsunuz, 700 bin liraya bana kiraya veriyorsunuz. Bu ticaret midir? Yani değil mi mantıksal anlamda? O yüzden Urfa'da alınan evler, satın alınan evler kiraya verilmiyor. Dolayısıyla Urfa'daki en büyük kira problemi bu yüzden kaynaklanıyor. Daire fiyatlarının yüksek oluşu, kendisini 15 yılda veya 17 yılda amorti edememesinden dolayı ya korkunç fiyatlar isteniyor. Şimdi bugün Karaköprü'nün en ucra bölgesinde en kötü daire 700 bin, 800 bin lira gibi bir kira. Esentepe bölgesinde bu rakamlar 2500 liraya kadar çıkıyor.
Kiralar maalesef yüksek.
Yani bunun da dediğim gibi çözüm noktası işte büyük projelerin Urfa'da hayata geçmesi. İşte bu Ankara'daki, İstanbul'daki, İzmir'deki marka isimler, yani bu televizyonlarda dönen, konuşan firmaların bir an önce belediyenin girişimleriyle, çünkü bu vatandaşın, benim senin girişimleriyle olmaz. Belediye bunlara, işte az önceki noktaya geliyoruz. Belediyeler arsa satacaklarına bu büyük firmaları çağırsınlar. Mantıklı bir oran üzerinden bunlara işte 1000 konutluk, 2000 konutluk proje noktasında atıyorum piyasa %40'sa fedakarlık etsinler %30'la, gerekirse 25'le bu firmalara ön ayak olsunlar. Bu firmaları konut yapım noktasında Urfa'ya çeksinler. Yani biz bu sıkıntıları büyük firmalar, daha doğrusu büyük projeler Urfa'da hayata geçmediği müddetçe bir binayla, iki binayla, 10 müteahhitle Urfa'daki konut sorununu çözemeyiz diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım siz neler diyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi ben kiralarla ilgili değil de şimdi başkanın meslekle ilgili sıkıntılarını istersen ben de mesleğimle ilgili sıkıntılarını anlatayım.
Kiraların yüksek oluşu. Peki efendim buyurun.
Şimdi kira emlak işi de istersen başkan ona.
Yani bizim de müteahhitler olarak dertlerimiz var diyorsunuz.
Şimdi biz kendi derdimizi önce bir kamuoyuna bir izah edelim.
Evet.
Şimdi biz Urfa bir tarım şehri. Tarımdan sonraki en büyük sektör inşaat sektörü. Doğru mu başkan?
Evet.
Şu anda gerçekten bize bağlı, bizim yani direkt sektörüne nemalanan yaklaşık 40 bin insan var.
400 kalem.
Bir de direkt ya da dolaylı olarak bizim sektöre bağlı 400 kalem üretim yapılmakta. Yani şu anda müteahhitlerin ismi gerçekten çok büyük. Ama müteahhitlerin dışında bizimle ilgili bütün kurumlar, bütün sektörler kazanıyor. Ama maalesef biz yeterince kazanmıyoruz. Bu bir yana, bu işin diğer yanı. Bir de destekleme anlamında. Demin başkan özellikle TOKİ işte müteahhitler desteklenebilir. Şimdi biz hangi kurum tarafından destekleniyoruz ki? Bir, şimdi bizimle ilgili belediyeler, Meclis kararı alıyorlar. Yürütmeye koyuyorlar. Ondan sonra bizim haberimiz oluyor. TEDAŞ bizimle ilgili bir çalışma yapıyor. Bizim haberimiz yok. Tapu bizimle ilgili haberimiz yok. Bakın ben size bir örnek vereyim. Ben aslında buraya çıkarken inanın ben samimi bir şekilde yani kimseyi eleştirmek için ya da birilerine yaranmak için burada konuşmuyorum. Gerçekten olması gerekenleri konuşuyorum. Şimdi ben burada gerçekten Karaköprü Belediyesi bundan yaklaşık 3 ay önce bir meclis kararı aldım. Doğru mu başkanım?
Evet.
Şimdi bu meclis kararında artık yapılan yapılarda balkonların %25'i geçmeyecek şekilde proje yapacaklarını söylediler. Şimdi bu konuyla ilgili meclis kararı alınıyor. Meclis kararı alındıktan sonra yürürlüğe giriyor ve yürürlüğe girdikten sonra haberimiz oluyor.
Peki bu kararın alınma sebebi ne?
Şimdi bu kararın alınma sebebi biz
Yani bana göre müteahhitleri hırsız gözüyle görmeleri.
şimdi Sayın Gökmen, siz doğmamış çocuğa isim koyamazsınız. Yani her müteahhit yani çalma diye bir şey yok. Şimdi bizim esas sıkıntımız şu. Şimdi yine aslında başa geldik, yani imara geldik. Şimdi Karaköprü'nün bir defa imarı yapılırken çok yanlış bir imar yapılmış. Yani Karaköprü'de şu anda parsellerin %80'i binin altında. Doğru mu başkanım? Şimdi bizim elimizde 600-700 metrelik bir kumaş gelmiş. Biz bundan takım elbise çıkartmaya çalışıyoruz. Kravat çıkartmaya çalışıyoruz. Yani malzeme yok. Şimdi biz 600, 700, 800 metrelik parsellerde şimdi bizim Urfa halkı gerçekten büyük daire istiyor. Yani müşteri
Peki başkanım, bu konuda çözüm öneriniz ne?
bizim bu konudaki ben yani konuyu dağıttık biraz daha. Evet. Benim istediğim şey şu. Yani ben sıkıntılarımı dile getirmek istiyorum. Müteahhitlerle ilgili Urfa'nın en büyük sektörüyüz. 40 bin insan bizde direktmen ekmek yiyor. Maalesef bu sektörle ilgili bir karar ya da bir meclis kararı alındığı zaman bizim haberimiz olursa.
Veya belediyeler sizin vermiş olduğunuz altyapı paralarıyla işlerini idame ediyorlar. Yani sizler olmadığınız takdirde
Şimdi bir de şu var. Yani şu anda bizim, bakın ben size tek bir örnek vereyim. Şu anda benim Diyarbakır yolunda yaptığım bir bina var. Ben sadece bir bina için ben belediye 137 milyar para yatırmışım. Bir bina için. Yani sadece belediyeler değil. Yani bütün kurumlar bizde kazanıyor. Yani biz burada belediye sadece şey yapmayalım, baz almayalım. Şimdi SSK bizde kazanıyor. Maliye bizde kazanıyor. Yani bütün sektörler bizde kazanıyor. Ama maalesef destek anlamında inanın biz yeterince destek görmüyoruz. Yani benim demek istediğim şu. Bütün kurumlarda bu TEDAŞ olur, bu maliye, bizim beklentilerimiz bütün kurumlarda bizi hesaba almalarını, bizimle ilgili bir karar alacakları zaman gerçekten bu kararın bizim lehimize ya da aleyhimize olacağını hesap ederek ya da en azından bize,
Beklentilerinizi söyleyin başkanım. Yani bizimle istişare edilsin diyorsunuz.
evet yani maalesef şimdi mesela bundan Sayın Fakı Baba'nın ilk döneminde Fakı Baba bizi çağırırdı. Gerçi yani bizi pek hesaba da almaz da bizim fikrimizi alırdı ama bildiğini okurdu. Şimdi biz belediyelere gene yani bizi çağırın, fikrimizi alın ama yine bizi dinlemeyin.
Yani başkan diyor en azından bizi kandırın.
Biz ya kandırsınlar yani biz en azından kendimizi bir şey zannederiz yani. Şimdi bu adamlar bizi hesaba almıyorlar. Hesaba almadıkları zaman gerçekten çok ciddi sıkıntılar çıkıyor piyasaya. Şu anda ben bir örnek vereyim. Yani şu anda Urfa'da yani müşterilerimiz dairelerimize baktığı zaman inanın ilk baktıkları yer balkonlardır. Şimdi biz Urfa'daki daireyi biz balkonla satıyoruz.
Tabii sıcak bir iklimde yaşıyoruz yani.
Evet, yani bölgemiz itibariyle balkon büyük önem arz ediyor.
Tabii ki.
Yani balkonla satıyoruz. Ha şimdi başkanın da yani Karaköprü Belediyesi'nin özellikle bu almış olduğu karar yani üyelerimizin bunu iskandan sonra işte bir şekilde katıp daireyi büyütmek ve bu da ciddi anlamda belediyeyi sıkıntıya koyuyor. Aslında bu yanlış bir karar. Bence ne yapacak? Böyle bir karar olmayacak. İskandan sonra katana da gidip diyeceksin o balkonu yıkacaksın. Ama böyle bir kararı sen almayacaksın.
Evet. Efendim teşekkür ediyoruz.
Ben öyle düşünüyorum.
Bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Başkanım son olarak neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten sorunlar çok. Zamanınız az. Muhatap yok.
Evet.
Bu kısa zamanda ancak bunlar söylenebilir. Ben tekrardan yine şahsınızda tüm Güneydoğu ailesine teşekkür ediyorum. Geniş bir programda dediğim gibi muhatapların olduğu bir...
Vallahi biz buradayız. Mikrofonlarımız, kameralarımız herkese açık. Kimler konuşmak isterse biz seve seve burada kendilerini kamuoyuyla buluşturmaya ve konuk etmeyi.
Tabii ki ondan şüphemiz yok. Bizim de amacımız gerçekten bu sorunların çözümü noktasında, hani derler ya işte sorunlara çözüm bulmayan sorunun bir parçasıdır.
Evet.
Biz de muhataplarımıza diyoruz ki o sorunun parçası olmayın. Gelin burada, ola ki bizlerin söylemlerinde bir yanlışlık vardır veya bizim bilmediğimiz farklı şeyler vardır. Siz değerli Urfa'daki büyüklerimiz bizleri aydınlatsınlar. Bizler de gerek camiamıza, gerek sektörümüzle ilintili olan insanlara bu problemlerin çözümü noktasında işte ilgili kurumların ne aşamada neler yaptığını anlatabilme fırsatı bulalım. Ben tekrardan sizlere böyle bir program yaptığınız için yıllardan süregelen Objektif'te Şanlıurfa'ya teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Mustafa Başkanım siz son olarak neler?
Sayın Bayık, benim hiçbir kurumla, hiçbir şahısla ne bir problemim var, ne bir şahsi kişisel hesabım var.
Evet.
Biz tamamıyla Şanlıurfa'da bulunan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bizim kepçemiz, krederimiz ya da herhangi bir şeyimiz yok. Biz ancak Sektörümüzdeki sorun ve sıkıntılarını tespit ederiz. Gerekli kurumlara bildiririz. O kurumlar sorun ve sıkıntılarımızı çözdüğü zaman biz çıkarız, kamuoyunda teşekkür ederiz. Çözmedikleri zaman bize sıkıntı çıkardıkları zaman da biz çıkar kamuoyunda eleştiririz ve bütün Urfa halkının takdirine bırakırız. Ben burada çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Ben bütün bizi izleyen izleyicilere ben hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, bu akşam da Objektif'te Şanlıurfa'nın sonuna geldik. Konuklarım Şanlıurfa Tüm Emlakçılar Esnaf Odası Başkanı Sayın Gökhan Gökmen'di ve yine Şanlıurfa İnşaat Müteahhitleri Birlik Başkanı Sayın Mustafa Ünal'dı. Ben konuklarıma programımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Az sonra Objektif'ten Şanlıurfa'dan hemen sonra farklı hayatlarda Niyazi Kocadağ arkadaşımızın konuğu AK Parti Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Mahmut Kaçar olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Şanlıurfa doğanın lezzetleriyle buluşuyor. Doğa pek yakında.